Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok hoş, çok tatlı bir model anlatacağım hanımlar. Modelimin yapılışına geçmeden önce kısa bir hatırlatma olarak kanalıma abone olmadan izliyorsanız, abone olup yanındaki zil işaretini tıklarsanız yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Dilerseniz şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Gördüğünüz gibi ben hemen bir kısmını yaptım hanımlar. Şimdi sizlere diğer dal kısmının yapılışını göstereceğim. dört zürafayla modelimizin dalını başlıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Hemen dördüncü zürafamın üstüne geri dönüyorum. Bakın. Bir sonraki zürafama atlıyorum. Bu sırada üç zürafa yapacağım. bir, iki ve üç. Hemen şu şekilde tekrar başa alıyorum. Bu sırada iki zürafa yapacağız. bir ve iki. Hemen ilk zürafama geri dönüyorum. Ve buraya yaprağımızı başlıyoruz hanımlar. üç zürafayla. bir, iki ve üç. İpimi tekrar başa alıyorum. Artırma yaparak beşe kadar artırma yapacağız. bir, iki, üç ve bu sırada dört zürafam oldu. Tekrar bir sırada da artırma yapacağız. Başa alıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içine. Bir sonrakine atlıyorum. Bir sonrakine atlıyorum. Bir sonrakine, yani sondakine, bakın hemen sondakine bir zürafa daha yapıyorum. Zürafa sayım beş oldu. Şimdi tekrar başa alıyorum.
Bakın bu şekilde buraya bir pırpır yapıyorum ve bir sonraki zürafaya atlıyorum. Bu sırada dört zürafamız olacak. iki zürafam oldu. üç ve dört. Tekrar başa alıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Bir sonrakine atlıyorum. bir, iki ve üç zürafam oldu. Tekrar başa alıyorum bakın. Bu şekilde bir pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafama atlıyorum. bir, iki zürafa, tekrar başa aldım. Bir pırpır yaptım. Bir zürafa yapıyorum. Tepesine geri çıkıyorum. Bakın. Bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde beş pırpırlı bir yaprağımız olacak. Şimdi bakın şu şekilde aşağı doğru her bir zürafaya batarak iniş yapıyorum. Daha sonra bir sonraki zürafaya atlıyorum. Bakın iki zürafayla bırakmıştık. Birine yaprak yapmıştık. Diğerine de dalımızı yapacağız. Benim ipim bittiği için hemen ip takıp geliyorum. Şimdi buraya iki tane zürafa yapıyoruz dal için. Bir ve iki. Tekrar başa dönüyorum. Bakın. Bir sonraki zürafaya atlıyorum.
Ve son zürafanın içine bir tane daha yapıyorum. İki sayısını korumuş oluyorum bu şekilde. Tekrar bir sefer daha çıkıyorum. Geri dönüyorum. Bir sonraki zürafaya atlıyorum. Buraya bir zürafa daha yapıyorum. Bakın bu şekilde. Daha sonra bu şekilde aşağıya yuvama iniyorum. Bakın. Bu şekilde çiçeğimizin dalı da hazır. Hemen şöyle dallarımı zürafalarına da batarak aşağıya doğru iniyorum. Arada dört tane boş zürafa yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Daha sonra fil dişi yaparak modelime devam ediyorum. Bakın şu şekilde zürafamın içine geri dönüyorum. Ve bir sonraki zürafamı bu şekilde geçiyorum. Alt kısmımız bu şekilde hanımlar. Şimdi üstünü göstereceğim size, çiçek kısmını. Pembe ipimi taktım geldim hanımlar. Bakın hemen şöyle göstereceğim. Şu şekilde ilk zürafanın içine bir düğüm atıyoruz. Bakın dal kısmımıza. Bakın. Hemen şu sondaki aşağı indiğimiz ipin üstüne de atlayıp bir yuva yapıyoruz. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi. Yuvamızın içine geri dönüyoruz. Şimdi buraya pırpırlar yapacağız hanımlar. Bakın. Şu şekilde uzun uzun. Şu uzunluklarda hemen. Bakın bu şekilde yuvamızın içine pırpırlarla hemen doldurup gelelim. Bakın bu şekilde yuvamızın içine kadar pırpır alırsa. Bakın ben pırpırlarımı doldurdum geldim. on iki tane pırpır aldı hanımlar. Hemen bakın ipimi de şu şekilde şuradan kesiyorum. Şimdi size şunu göstereceğim. Bakın her bir pırpırımızın içine bu şekilde makasımızla kesiyoruz. Bakın. Bir tane bile kalmayıncaya kadar Hepsini bu şekilde keseceğiz. Bakın. Şimdi size bakın bu şekilde. Şimdi iğnemizi alıyoruz. Hemen şöyle şöyle şu şekilde şuraya koyuyoruz. Bakın şu şekilde tiftitme yapıyoruz hanımlar. Bakın iğnemizin ucuyla bu şekilde hepsini tiftitiyoruz. Bakın. Bu şekilde şöyle daha yakın göstereyim. Hepsini bu şekilde masanızın üstüne koyarak tiftitin arkadaşlar. Ben hemen kamera arkasına tiftitip geliyorum. Bakın bu şekilde tiftittim geldim hanımlar ben. Pırpırlarımızı yaparken sökmemesi için tiftitme esnasında biraz düğümlerimizi sıkı atıyoruz. Ve bakın bu şekilde en sonunda hemen uçlarını şu şekilde toparlıyoruz hanımlar. Çok tatlı, çok farklı bir model oldu hanımlar. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Çok farklı, çok hoş bir model oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim hanımlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.